Bugünkü konumuz KOSGEB hibe kredisi. KOSGEB'den e, hibe kredisi iş yeri açmak için, hibe kredisi, al, kredisi almak için ilk önce e, girişimcilik kursuna gitmeniz gerekiyor. E, KOSGEB'in girişimcilik kurslarını kazanmanız, belgesini almanız gerekiyor. Ve onun ardından e, kendi iş yerinizi kurmanız gerekiyor. Kendi imkanlarınızla. KOSGEB'den görevliler gelip iş yerinizi inceliyor. Yani kredi verilip verilmeyeceğine, hibe verilip verilmeyeceğine karar veriyor. Ve siz onun ardından e, gidip iş yeri açma belgesi, e, kira kontratı, iş yeri kira kontratı ve diğer belgelerle birlikte e, KOSGEB'e başvuruyorsunuz. Tabii bunun için ilk önce proje hazırlamanız gerekiyor. KOSGEB projesi, girişimcilik projesi hazırlamanız gerekiyor. Eğer KOSGEB e, projenizi uygun görürse, iş yerinizi uygun görürse size e, hibe kredi veriyor. Yani iş yeri açma kredisini veriyor. Ve onun ardından iş yeri açabiliyorsunuz. Yani şimdi iş yeri açacağım deyip yani belgeyi gösterip iş yeri açmak yok. Hemen devlet size al diye kredi vermiyor. Kendi imkanlarınızla kurmanız lazım. Bunun için bankadan kredi çekiyorsunuz. KOSGEB kredisi ve onun ardından iş yerinizi kuruyorsunuz. Ve ondan sonra eğer e, KOSGEB uygun görürse size e, girişimcilik e, hibe kredisi veriyor ve siz bu dekontu götürüp bankaya veriyorsunuz ve hibe krediniz oradan bankaya yatıyor ve oradan e, iş yerinizi kuruyorsunuz. Fakat hibe kredi şöyle, e, şimdi hibe kredisini hemen birden size bir milyonu veyahut da iki milyonu, beş milyonu hemen vermiyor. İlk kurduğunuzda on bin, yirmi bin bir alıyorsunuz masraflar için. Onun ardından elli bin, yüz bin parça parça veriyor. Yani birdenbire o parayı size vermiyor. Yani hibe kredi almak için yani ilk önce girişimcilik belgesi almanız lazım. Girişimcilik kursuna gidip kursu hak edip kazanmanız lazım belgeyi. Ondan sonra kendi imkanlarınızla iş yerinizi açıyorsunuz. Ee, ve e, ilk önce kendi sermayenizle açıyorsunuz iş yerinizi. Yani gidip ya da kendi paranız varsa onu açıyorsunuz. Yoksa bankaya gidip KOSGEB kredisine başvuruyorsunuz. Girişimcilik kredisine. Oradan size veriyor. Ve iş yerinizi açtıktan sonra eğer KOSGEB uygun görürse size e, hibeyi veriyor. Yani hibe kredisini veriyor ve e, siz bu dekontu götürüp bankaya veriyorsunuz ve oradan e, çektiğiniz krediyi hibe zaten oradan yatıp hesabınızı oraya ödüyor. Ve siz iş yerinizi açmış oluyorsunuz. Yani öyle Hemen gideyim de bir girişimcilik belgesi açayım, e, hibe kredi çekeyim, yok öyle yani. Devlet size iş yerini kurmadan, hazırlamadan ve açtığınız iş yerini görmeden, incelemeden size hibe kredisi vermiyor.